Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Süleyman sen çek çıkamadı.
Çıkamadı Süleyman.
Bugün yanımızda Sülü var.
Sülü Süleyman.
Ve bugün ne çekiyoruz?
Yemek.
Bugün ne çekiyoruz?
Süleyman.
Çift el, tek el,
Anne söylesin. Ve sıfır el.
yani elsiz. Hadi bakalım. Bir saniye.
Kağıtlarımız burada.
Amacı zaten belki biliyorsunuzdur. Şimdi karıştıracağız.
Şöyle.
Elsiz mi?
Hile yapıyorum arkadaşlar.
Evet, annem de kamera arkası. Seçin hadi.
E, babam, babam geldi de o çekecek.
Evet. Hadi çeksin ilk başta. Sülü çeksin.
Ben çekeyim.
Sülü gene misafirimiz. Bu arada mister D I yarışmamızı izleyebilirsiniz.
Allah'ım inşallah tekel çık.
Yarışması diyorum.
Ben neden tekel çık?
Çift el.
Tek el. Şöyle. Aras elsiz.
Oh my god.
Hadi.
Videodaki
Evet.
Arkadaşlar sarma geldi. Ve bu arada arkadaşlar bu oyunun ödülü ne olsun?
bin T L.
bir T L ödül koyuyoruz. Kazanana bir T L. Yani ben kazanırım. Sarma geldi. Aras elsiz. Sülü iki eliyle, ben de tek elimle yemeye. Bu arada arkadaşlar bir tane yeseniz yeter.
en
Ama yemeliyiz. Bir tane yemeliyiz.
<laughs> Aras çok kara kara baktın.
Önemli.
Neden ki?
Hadi başlayın.
Şimdi ben bunu dalacak mıyım yoksa bir tane?
Dal hadi.
Ne
Sülü iki eliyle yemek zorunda. Ben yiyorum.
En şanslı abim ya.
Kara deliğe atar gibi atacaksın Aras. Öyle demiştin ya.
Ne yapayım anne? Uy, nasıl yiyorsunuz?
<laughs>
Ya hadi canım hadi.
Ben pası sevmiyorum.
Yiyeceksin.
Bir tane yesen yeter. Ben bu arada...
<laughs>
<laughs> İğrenç.
Aras hadi bir tane yesen yeter.
benimki bitti.
Ben bir tane iki tane yedim.
Bir tane.
Olmaz.
Şimdi gene
Bir tane.
Aras bir tane daha yiyeceksin.
Hayır.
kura zamanı.
Bir, herkes bir puan. Yine elsiz gelirse bu sefer şansıma tükürürüm. Yani ne yapayım?
Tek yer gene.
Çift el.
Ya yine mi ya? Ya ben elsiz çıkıyorum bana, öyle mi demek istiyorsunuz?
Ay.
Bugün gelmezsin de ne oluyorsa olsun.
Elsiz.
Evet arkadaşlar yemeklerimiz gelsin. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar muz geldi. Bu arada puanlarımız ben bir, Aras bir ve Süleyman bir.
Ve ben niye hep elsiz çıkıyor?
Önümüzde muz var. Ben tek elimle yerim tabii ki. <laughs>
Ya gülmeyin ya.
Ben muzu çok sevmem. Bu arada yarısını yeseniz yeter. Ya Süleyman bitirmiş.
<laughs> İşkence çekiyor orada. Lan ma maymun kadar olamadın mı lan?
Oo!
Ha bence öyle ya.
<laughs> Neyse beyler siz yiyin, ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Evet evet o şekil. Öyle daha iyi.
Bu arada suyu gitti. Ben ya suyacım. Ne yapayım? Oha tam bitirdim. Ben bu arada yerim sayılıyor. Puan tablomuz ben iki, Aras iki, Süleyman iki.
Oley!
Sıradaki.
Aras bitirdi.
Hadi dur.
Allah'ım.
Hadi çek.
Sıradaki turumuza geçiyoruz.
Allah'ım inşallah elsiz çıkmaz, amin.
Aras çeksin.
Elsiz çıkarsa artık.
Eğer siz çıkarsa yuh artık diyeceğim.
Sonunda çift el.
Tekel.
Ya elsiz.
Sonunda.
Oo.
Aa.
Allah. Allah. Allah.
Yemeklerimiz gelsin bakalım.
Gelsin.
Benim bakalım ne geldi?
Mandalina.
Portakal. Ben bunu nasıl yiyeceğim? Anne sorabilir miyim?
Şifa şifa.
Ben bunu nasıl yiyeceğim?
Bak şimdi alacağım bunu.
Yani.
Ben elsizim.
Şifa kaynağı. Şif.
Sen çift ellisin canım. Ah om diye yiyebiliyorsun.
Ben zannettim.
Senin canım sen elsiz değilsin. Tek elle yiyorsun.
<laughs>
Bismillah. Bu arada tabağı kaldırabiliyorum.
Bismillah.
Tabağı kaldıramazsın.
Bu gö
Ben niye kaldırmadım buzda?
görüntüler için özür dilerim.
Tabağı kaldıramayız ama arkadaşlar. Abi bak rahatsız etmiyor.
Nasıl yendiğini göster Aras. İki elle.
Bak böyle alınır. Ya onlar da biliyordur zaten. Ama böyle alıyoruz. Bu hayvan gibi yemiyoruz.
Ya ben bunu nasıl çevireyim?
<laughs> Süleyman da doğru ya ama abi hiç doğru yemiyor. Neyse ben yiyeyim arkadaşlar.
Bence ha dikleştir Tuna.
Ah.
<laughs>
Abi yes.
Aa!
Kabuğunu yiyecek. Tamam tamam. Kabuğunu yeme. Ha? Oo.
Nasıl geçti? Allah'tan bana elsiz çıkmamış.
<laughs>
Sen benim buzda çektiğim acıyı...
Tamam bitti birincisi.
Hadi
<laughs>
Bana komplo kurdular ya.
sıra ikinci.
Bu arada sadece soğutabiliyorum.
Sen pudingi çıkan kişiyi düşün abi. Çift elim olduğu için böyle yiyebilirim.
Pes edebilirsin Tuna.
Ya.
<laughs>
Abo pudinge çıkan kişiyi düşünemiyorum.
Allah'ım inşallah.
Ekşiymiş.
Aa tam yaptı. Oo.
Abi sen bunu sayıldı sayıldı.
Ya sayısı nerede bu da? Nasıl yiyeceğim ben?
Tamam, diğerine geçebilirsin.
Rezalet. Görüntüler için özür dileriz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, biz Goril Faruk değiliz ne de olsa.
Arkadaşlar. Aras bir tane hadi.
Aras Brownie'm kayboldu.
Dakika yok ya. Evet arkadaşlar çekiyoruz hemen.
Dur ben bunu tekrar.
Tamam şimdi su, ilk suyu çeksin. Aras çek. Ben de çektim. Umarım elsiz değildir.
Tekel. Tamam.
Çiftel.
Puding mi bu?
<laughs> Ay bilmiyorum. Hadi sıradaki yemeğimiz gelsin bakalım.
Piu.
Puding. Muzlu puding geldi.
Orayı muzlu.
Mujlu.
Aras yemeye başladı.
Pudingler mujlu.
Ben tekel. Pardon. Ben çiftler, sürü tekel.
Hep beraber söyleyin. Pudingler neyleymiş?
Muzlu.
Muzlu.
Orayı muzlu.
Hayır.
Muzlu.
Pudingler.
Başladık.
İnşallah goril Faruk olmayız.
Mutfak kazası.
<laughs>
<laughs>
Ya bir pipetim vardı, onu da hile yaptırmıyoruz ya.
Dil, dilinle ye, dilinle.
Aras nasıl yiyeceksin? Bu arada arkadaşlar benim skorum
Benim küçükken Duman diye bir köpeğim vardı. O diliyle yerdi.
Hani o köpek.
puanlarımız üç,
Ben köpek
Olsun.
üç.
miyim? Bana
Değilsin.
Arkadaşlar puanlarımız üç, üç, üç.
köpek var. Bana köpek mahallesi mi yapıyorsun anne?
Hayır, ne demek?
Ama sen bana karabaş diyor.
Karabaş mı? Hiç karabaşa benzemiyorsun.
Duvar diyor. Duvar diyor. Onlar çok...
Bu arada üçte bir yeseniz kabul. Yani üçte ikisi de olur.
Allah rızası için dilimle ben nasıl üçte birini yiyeyim?
Hadi Aras, kaybedeceksin.
Sen şaka mısın?
Asla.
Hadi.
Aa bitirmiş bile.
Neyse bitirdim arkadaşlar yani. Daha az önce bir tabak bir
Ağzımı
Bu
tane.
kirletebiliyorsam yerim.
arada hemen hemen şimdi videoyu durdurunuz.
Evet, kirletebilirsin.
Kanalımıza abone oluyorsunuz. Hemen arkadaşlar. Bu arada bir önceki videoda böcek demişti annem erkeklere. Kızlara da çiçek.
Bir önceki videoda böcekler, böcek, kızlar,
Tamam neyse bitirdim.
Çiçek.
çiçekler, çiçek işareti.
Böcekler yoruma böcek emojisi. Kızlar yoruma çiçek emojisi koysun. Hadi bakalım kaç tane?
Lütfen abone olmayı unutmayın.
Ha, anne kabul olsun artık. Çocuk ne durumlara girdi.
Biraz daha. <laughs>
Ben doğuştan köpeğim.
Aras kuşlar köpekmiş. Sülü kadrajdan çıkma dur.
Bakalım ne kadar yemiş, yakın çekim.
Ee, üçte yarısını yemiş.
Anne lütfen ya. Rezilliğimi çekme.
Oğlum Aras yarısını yedim.
Yarısını yemiş.
Yani üçte birini mi yemiş olunca kabul sayıyorduk.
Hı hı.
Bakalım. <laughs>
Arkadaşlar ne yapıyor bu?
Tamam, kabul sayıyoruz. Şimdi.
Çekim zamanı. Aras ne yapıyor bilmiyorum.
Hadi.
Çekin.
Allah'ım lütfen elsiz gelmesin bu sefer.
Ben onu çekeceğim.
Baktın değil mi?
Görürsün pişman olacak.
Abo bana elsiz çıktı.
Gel. Tekel.
Çift el.
Cidden fıstık nasıl yiyeyim ya?
Ya bilmiyoruz ki ne geleceğini. Neyse arkadaşlar, sıradaki yemeğimiz gelsin.
Süleyman Bey.
Arkadaşlar fındık gel fındık geldi.
Aras yedi.
<laughs>
Bu arada skorlarımız dört, dört ve dört.
Fındık.
Bu beş oldu ama.
Aa, bin lira kim kazanacak? Neyse hadi başlayalım biz.
Sürprizi söylemeyi unuttum.
Niye bakın.
Kedi maması yer gibi yiyor.
Son etap pul biber.
<laughs>
Son etap pul biber.
Pati pati.
Arkadaşlar son etap pul biber.
Evet, finale birazdan.
Neyse yine Süleyman bence şanslısın. Elsizler de kolay yiyecek geldi.
Bitti. Hemen vakit kaybetmeden çekerim.
Bana çıkan bak, onu çıkana bak.
Hadi çek az. Çek. Elsiz bana çıktı.
<laughs>
Hüsran yaşıyorum.
Ağla.
Evet, son yemeğimiz geliyor.
Ağla kudur.
Son yemeğimiz gelsin bakalım.
Ben hiç, ben abimin acısını çekmek için ben yapacağım.
Hayır. <laughs> Araz yaptım.
Ağla kudur.
Gele gele şeye bakın.
Kopka ağla kudur.
Ben bunu nasıl içeceğim?
Bilmiyorum. Bence dişlerinle tut.
Sütü de hiç sevmem ki.
Masaya dokunabilirim ama.
Dişinle tut önce.
Abi dökülürse ben seni dökerim buraya.
Korkuyorum dökülür diye.
Ben sana dedim vallahi ben alayım. Bak ben çok kolay içtim.
<laughs>
Ben de.
İlk ben bitirdim onu. <laughs>
Ben sütü pek sevmediğim için tek yedim.
<laughs>
Gülür mü?
Tamam o zaman Derya teyzenin.
Ama karnından çıkmasın.
İç iç abi. İç.
Hepsini bitirmek zorunda mıyız?
Aras lütfen müdahale etme.
Bizim hepsini bitirmek zorunda mıyız?
Evet.
Üçte biri gitti mi bakayım?
Hayır hayır anne anne hayır, bitirmek zorunda.
Bence bir fırt daha.
Bitirmek zorunda.
Tamam. Bitirmek
Bitirmek
Hayır.
zorunda.
zorunda. Bitirmek zorunda. Bitirmek zorunda. Bitirmek zorundasın abi. Bitmedi yalancı.
Tamam.
Pislik. Pislik bitirmedi. Pislik, ben bir saniyede bitirdim. Sen nasıl böyle bitiremiyorsun?
Ben iki saniyede bitirdim çünkü sütü sevdim.
Bitirdi. Bravo. <laughs> Bakalım bıyık oluşmuş mu?
Beş. Pardon. Altı. Altı. Altı.
altı yüz altmış altı.
Sıradaki gelsin. Şimdi sıradaki geliyor arkadaşlar, çekelim.
Sırada yok.
Anne.
Puanlamalar geliyor.
E, tut çek çek çek
Çekeceğim.
Birinciyi ilan
çek çek.
Çekeceğim.
edeceğiz.
Şimdi çektim. Çift el, çift el, çift el, çift el.
Tekel.
Elsiz.
He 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 he.
Tekel. Evet gelsin. Peynir geldi.
Peynir geldi arkadaşlar.
Ben nasıl ben? Ya siz biliyorsunuz ben ben,
Ya pudinge bak sen, pudinge. Pudinge bak.
ben peynirden nefret ediyorum.
Çıkışa gel, çıkışa.
Ama deneyeceğim.
Ah karnım ağrıdı.
Benim karnım şu an zil çalıyor.
Yok. İmkan yok.
Tuvalete gidin.
Ben pes ediyorum arkadaşlar. Yapamayacağım. Bin liraya da kaybettirdim.
Ben bir deneyeyim. Ben bir deneyeyim.
Of.
Ben elendim arkadaşlar.
Peynir sevmiyorum ama. Of.
Sen de mi pes edeceksin?
Sonra bir yiyeyim, bekle.
Hadi pes de de. Kim kazanıyorsa kazansın.
Bence pes etme Süleyman.
Tamam. Ben pes ediyorum maalesef.
Çok kötü görünüyorsun. Miden mi bulanıyor?
Kazanan Aras. Alkışla Süle.
Aa Süleyman.
Evet arkadaşlar, bu videonun da kazanan bin liranın sahibi Aras oldu. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalımız, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Bir T L mi ver? Bir T L mi?
Bir videodan sonra.
Ama vermedin diyorum.
Çok pis alacaklısın ha.
Ya oğlum çok sıcak.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay, kesenize bereket arkadaşlar.
Bye bye. Görüşürüz.
Eğer